Hatay halkının iradesi.
Değerli milletvekilleri, genel görüşme önergesi üzerindeki ön görüşme tamamlanmıştır. Şimdi genel görüşme açılıp açılmaması hususunu oylarınıza sunacağım. Genel görüşme açılmasını kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul, kabul edilmez. Kabul edilmez.
Divanda ihtilaf olduğundan elektronik,
Değerli divanda ihtilaf olduğu için elektronik oylamaya başvuruyoruz.
elektronik iki dakika süre.
Süre iki dakika. Buyurun.
Orada kabul eden etmeyenleri karalayacağız.
Değerli arkadaşlar, yapılan elektronik oylama sonucu genel görüşme yapılması kabul edilmemiştir. Sayın milletvekilleri, olağanüstü toplantı konusu üzerindeki görüşmeler tamamlandı. Şimdi başkanlığımıza ulaşmış olan yeni bir önerge vardır. Onu okutacağım. İç tüzüğün yedinci maddesine göre verilmiş olan bu önergeyi şimdi katip üyemiz okuyor. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na olağanüstü toplantı gündeminin tamamlanmasının sonrasında iç tüzükün yedinci maddesinin son fıkrası uyarınca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarına devam etmesini arz ve teklif ederiz. Murat Emir Ankara, Gökhan Günaydın İstanbul, Ali Mahir Başarır Mersin, Mehmet Tahtasız Çorum, Sibel Suiçmez Trabzon, Aliye Tirmizi Ersever Ankara, İsmet Güneşhan Çanakkale, Umut Akdoğan Ankara, Aşkın Genç Kayseri, Sibel Yanık Ömeroğlu İstanbul, Mustafa Sarıgül Erzincan, Aysu Bankoğlu Bartın, Süreyya Öneş Derici Muğla, Müzeyyen Şevkin Adana, Özgür Karabat İstanbul, İbrahim Arslan Eskişehir, Cumhur Uzun Muğla, Gökhan Zeybek İstanbul, Cavit Arı Antalya, Sururi Corabatır Antalya, Eylem Ertuğ Ertuğrul Zonguldak Milletvekili.
Onu sayacağım efendim. Şimdi şunu okuyacağım.
Sayın milletvekilleri, oylamanın açık oylama şeklinde yapılmasına dair bir önerge vardır. Bu önergeyi de okutup imza sahiplerini arayacağım. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na çalışmalara devam dilekçesinin oylamasının açık oylama şeklinde yapılmasını arz ve teklif ederiz. Murat Emir, Ankara Milletvekili.
Sırayla burada.
Murat Bey burada, evet.
Gökhan Günaydın, İstanbul Milletvekili.
Gökhan Bey burada.
Ali Mahir Başarır, Mersin Milletvekili.
Burada.
Mehmet Tahtasız, Çorum Milletvekili.
Tamam.
Aliye Tirmisi Ersever, Ankara Milletvekili. Sibel Suiçmez, Trabzon Milletvekili.
Burada, burada diye belirtiyorsunuz.
Evet, burada. Bu sayılanlar burada, evet.
İsmet Güneşen, Çanakkale Milletvekili.
Burada.
Ömer Fethi Gürer, Niğde Milletvekili.
Burada.
Hasan Öztürkmen, Gaziantep Milletvekili.
Burada.
İbrahim Arslan, Eskişehir Milletvekili.
Burada.
Cevdet Akçay, Karabük Milletvekili.
Burada.
Deniz Demir, Ankara Milletvekili.
Burada.
Hikmet Yalım Halıcı, Isparta Milletvekili.
Burada.
Aşkın Genç, Kayseri Milletvekili.
Burada.
Metin İlhan, Kırşehir Milletvekili.
Kırşehir.
Metin Bey burada.
Tahsin Ocaklı, Rize Milletvekili.
Burada.
Gökhan Zeybek, İstanbul Milletvekili.
Burada.
Vehbi Bakıroğlu, Manisa Milletvekili.
Burada.
İsmail Atakan Ünver, Karaman Milletvekili.
Burada.
Türkan Elçi, İstanbul Milletvekili. Özgür Ceylan, Çanakkale Milletvekili.
Burada. Burada. Değerli arkadaşlar, açık oylamanın şekli hakkında genel kurulun kararını arayacağız. Açık oylamanın elektronik sistemde yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Etmeyenler, kabul etmeyenler elektronik oylamayla maya geçeceğiz.
Kabul edilmiştir.
Oylama için üç dakika süre vereceğim. Bu süre içinde sisteme giremeyen milletvekillerinin teknik personelden yardım istemeleri, bu yardıma rağmen de sisteme giremeyen milletvekillerinin oy pusulalarını oylama için verilen süre içinde başkanlığa ulaştırmalarını rica ediyorum. Oylama işlemini başlatıyorum.